Yeniçağ T V ekranlarına hoş geldiniz. Ocak ayı enflasyon oranı açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayında yıllık enflasyonu yüzde elli yedi virgül altmış sekiz olarak açıkladı. ENAG'a göre Ocak ayı enflasyonu yüzde yüz yirmi bir nokta altmış iki. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati enflasyonun Kasım'da boynunu, Aralık'ta belini kırdık demişti ama çarşı pazarda vatandaşın beli kırılıyor. Enflasyonu ve hayat pahalılığını ekonomistlerin hocası Profesör Doktor Sayın Esfender Korkmaz ile konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Korkmaz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun Emre.
Teşekkürler efendim. Ee, Sayın Korkmaz, e, Türkiye İstatistik Kurumu Ocak iki bin yirmi üç tüketici fiyat endeksini yıllık yıl e, elli yedi altmış sekiz, aylık altı nokta altmış beş olarak açıkladı. ENAG ise yıllık yüzde yüz yirmi bir nokta altmış iki, aylık dokuz nokta yirmi altı olarak verdi enflasyon verilerini. Sizce hangisine bakalım, hangisine inanalım?
Şimdi tabii e, e, TÜİK e, belli ki e, TÜFE'yi düşük gösteriyor. Düşük gösterme gayreti içerisinde. E, bunu hem e, diğer enflasyon açıklayan kurumların verileriyle karşılaştırdığımızda görüyoruz. Hem de yani kendilerinde tereddütü var. Mesela bugün açıklanan, onda açıklanması gerekiyor. Ben yarım saat TÜFE'ye ulaşamadım. Yurt içi üfe saat onu bir, bir, bir geçe açıklandı ama TÜFE'ye yarım saat ulaşamadım. Yani dolayısıyla ve bugün açıklanan TÜFE e, yani TÜFE e, olarak açıklanan, e, beyan edilen oranlar hem geç açıklandı hem de e, verileri eksik. Yani bugüne kadar alıştığımız e, açıklanan verilerden daha eksik. Şimdi bu da gösteriyor ki yani TÜFE konusunda bir manipülasyon yapılıyor. E, zaten bunu e, İTO'nun endeksiyle karşılaştırırsak onu da görüyoruz. Söz gelimi Ocak ayı itibariyle yıllık enflasyon TÜİK elli yedi altmış sekiz, İTO yetmiş dokuz altmış sekiz.
Hı hı.
Yani demek ki bak arada ne kadar seksen desek yirmi iki puan fark, fark var değil mi? seksen yani yirmi iki yani şimdi Dünyada enflasyon oranı beş, altı, yedi iken sen e, iki tane kurumun, birisi kamu kurumu İTO, öbürü de e, yarı ka- kamusal kurum İTO.
Evet hocam.
E, ikisi de e, kamu kurumu. E, sen şimdi kalkıp e, neye inanırsın? Biri elli yedi altmış sekizi ilan ediyor, öbürü yetmiş dokuz altmış sekiz. Şimdi buradaki belli ki İTO e, düşük gösteriyor. Şimdi ENAG'ın ki de tabii o arkadaşlar da çok titiz çalışıyorlar. Onunki biraz yüksek. O daha çok gıda ağırlıklı olduğu için tahmin ediyorum oradan yüksek.
Hı hı.
Ama e, ortada bir gerçek var ki TÜİK e, özellikle bugün gördük ve yaşadık geç açıklanması ve e, her zamankinden çok kısa bir metin olması. Yani TÜFE metni yarı yarıya daraltılmış, e, veriler eksik. E, gördük ki böyle alelacele e, bir, bir manipülasyon yapıldı. Şimdi tabii geçen sene e, geçen seneki aylık enflasyon iki bin yirmi ikide Ocak ayında on birdi. E, bu sene altı altmış beş oldu aylık enflasyon, Ocak enflasyonu. O da tabii toplam enflasyonun e, düşmesine neden oldu ama ifade edeyim ki elli yedi altmış sekiz doğru olsa bile yüksek enflasyondur. Yani yüzde elli yedi altmış sekiz enflasyonla yüzde seksen enflasyonun arasında çok bir fark yok. Bozucu etkileri ve piyasa belirsizliği oluşturma açısından e, ayrıca top, üreticinin ve tüketicinin panik yaşaması açısından e, çok bir farkı yok.
Hı hı.
Dolayısıyla enflasyon, yüksek enflasyon devam ediyor.
Evet hocam. Ee, öbür taraftan da yurt içi üretici fiyat endeksi de açıklandı. Yıllık seksen altı nokta kırk altı şeklinde bir oran var elimizde. Ee, bu özellikle de gıdada daha fazla zam, daha fazla hayat pahalılığı demek midir?
Şimdi tabii ki gıdada e, çok yönlü sorun var. Gıdada sorunların birisi e, tarımda girdilerin pahalı olması. İkincisi e, tarım desteklerinin azaltılması. Bakın iki bin yedi yılında galiba iki bin altıda pardon e, bu hükümet bir kanun çıkardı, A K P iktidarı. Bu kanunda diyor ki tarım kanunu e, diyor ki e, yapılan destekler diyor çiftçiye yapılacak destekler, tarıma da yapılacak destekler e, milli gelirin yüzde birinden daha az olamaz diye.
Hı hı.
Kendi kanun çıkardı, kendi uymuyor. Bugün tarımsal desteklerin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı sıfır kırk dört.
Dolayısıyla hem tarıma destekler azaldı hem de e, girdi fiyatları yüksek. Çünkü çoğu ithal e, ve bu nedenle e, gıda fiyatları artıyor. Artışı, ayrıca gıda fiyatlarının artmasının bir sebebi de yani ekecek, ekilecek, biçilecek alan kalmadı ya. Ya şimdi e, Fethiye'de Kayaköy var. Rumlar orada iki bin, e, bin dokuz yüz yirmiye kadar yaşamışlar. O mübadeleden sonra galiba bin dokuz yüz yirmi iki mübadelesiydi. Ondan sonra onlar gitmişler. Bizimkiler, biz, biz yerleşmişiz. O onlar dağ, dağda otururlar. Yani evlerini dağa yapmışlar. Kayaköy ondan.
Hı hı.
Dağa yapmışlar. Ova çok verimli bir ova. Oraya ekip biçiyorlarmış. Yani bir örnek olarak söylüyorum. Biz yerleşmişiz, ovaya villa yapmışız. İmarını almışız, villa yapmışız. Ondan sonra da e, villa yapmanın ötesinde bir de kebapçı açmışız. E şimdi gidiyorsun orada ova diye bir şey yok. Ya ben Ömerli'de oturuyorum. Ömerli'de e, yani nehrin kenarları böyle alüvyum topraklar. Türkiye'nin en iyi mısırı yetiştirirdi. Üç defa ürün alırdı şey, şey Ömerli. Şurada yakın bir yer Ömerli.
Hı hı.
Ömerli köyü. E şimdi oraları da villaya açtı belediye. Bu hükümet villaya açtı. E şimdi villa oldu hepsi. Yani şimdi bu şartlar altında ekilecek, biçilecek alan kalmadı ki. TOKİ Ankara'dan e, imar yapıyor. Te, yani belediyelere falan sormadan e, imar yapıyor. Merkezi hükümet imar yapıyor. Ondan sonra yapın diyor. E, herkes ovalara villa yapıyor, ev yapıyor. Şimdi ondan sonra yani ekilecek alan kalmayınca ne yapıyoruz? Gıdayı ithal ediyoruz. Bütün gıdayı ithal ediyoruz. E, kur da yüksek olunca şu anda yüzde kırk dört oranda Türk lirası daha düşük değerde. Elbette ki fiyatları artır, artıyor. Ve dolayısıyla yurt içi üretici fiyatları da, tarım, tarım üretici fiyatları da etkiliyor. Yurt içi üretici fiyatları da artıyor.
Hı hı.
E, yurt içi üretici fiyatlarını aynı zamanda psikolojik nedenlerle de artıyor. Bakın şimdi e, işte beş altı aydır e, şey dolar ve euro kuru enflasyonun altında kaldı. Normalde şeyin düşmesi lazım yurt içi üretici fiyatlarının, ama aylık yine ne oldu? dört on beş oldu mesela. Yıllık seksen altı kırk altı oldu. Bunun bir sebebi de yani panik yaşıyor. Üretici de panik yaşıyor, tüketici de panik yaşıyor. Yerine koyamam diye fiyatları habire artırıyorlar. Onun için psikolojik, yani bu psikolojik etkiler, panik de fiyat artışlarında önemli.
Hı hı.
Daha ötesinde yani bir yurt içi üfeyle tüfe arasında bu kadar fark olmaması gerek.
Yani çünkü yurt içi üfe bu kadar farklı olursa o zaman firmaların iflas etmesi lazım. Yani sen düşün, ürettiğini bir yerde yurt içi üfe maliyetleri gösteriyor.
Büyük iflaslarla karşılaşır mıyız Sayın Korkmaz?
TÜFE'de, e, TÜFE'de perakende fiyatları. Sen şimdi pahalı üretiyorsun, ucuz satıyorsun. Firmaların iflas etmesi lazım. Yani dolayısıyla burada nereden bakarsan bak yanlışlık var. Yani bu TÜİK bu verileri e, saklıyor, gizliyor, yanlış hesaplıyor. Yani politik artık TÜİK e, politikanın, e, popülizmin bir aracı olduğu. Oysa ki TÜİK bir milli kurumdur ve dolayısıyla e, yani yatırım yapan, tüketim yapan, e, tasarruf yapan herkes TÜİK'in verilerine bakarak adım atıyor. E sen şimdi bu verileri yanlış yaparsan ülkede istikrar kalmaz. Onun için maalesef çok güvenmiyorum.
Hı hı.
E, TÜİK'in verilerine e, güvenimiz kalmadı yani netice olarak.
Sayın Korkmaz, e, TÜİK'e göre enflasyon e, düşüş trendinde, o çok yükseldiği Ekim ayında seksen beş elli birdi, Kasım'da seksen dört otuz dokuza düştü.
Evet.
Aralık'ta altmış dört yirmi yediye ve son olarak Ocak'ta elli yedi altmış sekize. Hatırlarsınız Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati yirmi bir Aralık'ta yüksek enflasyon hepimizin canını yakmış olsa da aldığımız önlemlerle onun boynunu aşağı doğru kırmış durumdayız demişti. Ee, yine Nebati on bir Ocak'ta da e, iki bin yirmi iki yılını küresel yüksek bir enflasyonla geçirmiş olsak da Kasım ayında düşüşe başladı. Bu eğilim Aralık ayında da artarak devam etti. Kasım ayında boynunu, Aralık ayında belini kırdık demişti. E, fakat çarşıda pazarda durum böyle değil. E, çarşıda pazarda vatandaşın beli kırılmış durumda. E, sizce bu tablo e, seçime özel bir tablo mudur?
Şimdi zaten sokakta yani TÜİK de elli yedi altmış sekiz açıkladı ama gıdayı yetmiş bir olarak açıkladı. Yani demek ki gıda fiyatları senin dediğin gibi yani halk, çünkü Türkiye'de önemli olan yani halkın yüzde doksanında e, mutfak enflasyonuna göre e, halkın geçimi mutfak enflasyonuna göre değişiyor. Şimdi yüzde yetmiş bir tabii e, yıllık tüfe yüzde elli yedi altmış sekizin üzerinde. Şimdi gıdanın payı e, düşük gelir gruplarında çok yüksek. Dolayısıyla e, yani mutfak enflasyonu ilan edilen enflasyondan daha yüksek. Mesela elli yedi altmış sekiz yetmiş bir. Arada on üç puan fark var. on iki buçuk puan fark var. Bu enflasyonun e, e, bu, yani buna yakın daha yüksek olduğunu gösterir mutfak enflasyonunun. Onun için e, e, halkı etkileyen, yoksulluğu artıran mutlak enflasyonun yüksek olmasıdır. E, ben onun için her zaman derim ki gerek bu e, işçi ve memurun ücret ve e, maaşlarının artırılmasında, gerekse e, yani tüketicinin, e, üreticinin önünü görebilmesi için ayrıca bir geçinme endeksi Türkiye'de hazırlanması lazım. Bu geçinme endeksinde gıdanın payının e, en az yüzde kırk olması lazım. Mesela TÜFE şey bunu, TÜİK bunu yüzde yirmi beş olarak alıyor. Yani e, harcama sepeti içinde vatandaşın harcama sepeti içerisinde e, şeyin gıdanın payını yüzde yirmi beş alıyor. Oysa ki bu düşük gelir gruplarında yüzde kırk, en az yüzde kırk. O zaman demek ki mutfak enflasyonu daha çok etkiliyor. Onun için geçinme endeksi hazırlanması lazım ki halkın ne kadar enflasyondan etkilendiğini tam olarak anlayabilir.
Sayın Korkmaz, peki bu yüksek enflasyon Türkiye'nin, yani bizlerin e, kaderi midir? E, hem yatırımcı hem de dar gelirli vatandaş önünü ne zaman görebilecek?
Şimdi deminki bir sorunun bir parçası kaldı. Onunla bunu bağlantı bağlantılı söyleyeyim. Diyor ki Nebati, şimdi yeni açıklandı ya, senin söylediğin Aralık ayına ilaveten bugünkü konuşması, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü yüksek enflasyon sorununu kalıcı bir şekilde çözen bir iktidar olacağız. E, be, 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 Kemal mı getirdim? Kemal Ala, e, bizim Kemal Kılıçdaroğlu mu getirdi bu enflasyon? Yoksa İYİ Parti mi getirdi? Ya kardeşim, ya bunlar garip insanlar ya. Ya milleti aptal yerine koyuyorlar. Ulan enflasyonu sen getirdin, bu seviyeye çıkardın. Nasıl kalıcı çözeceksin? E şimdi iki bin yirmi üçte kur artışları da yaşanacak. E şimdi öte yandan e, bunlar yani popülizm uyguluyorlar. Bütçe harcamalarını popülist harcamalar şeklinde uyguluyorlar. E şimdi e, yani devlette israf arttı. E nasıl çözeceksin enflasyonu? E bir de şimdi beş altı aydır e, döviz endeksi, dolar endeksi e, aynı seyrediyor. E şimdi kurlar, kurlar da artacak. Yani bu dünyada da e, yani dünyada e, dolar endeksindeki düşme Türkiye'yi de etkiledi tabii. Ve dolayısıyla bundan sonra artacak. Her ne kadar Türk lirası yüzde dört kırk beş oranda daha değersizse ama bugünkü şartlarda bir de dış borçlarda risk var.
E şimdi bir de şu var, yani bakın e, iki gün önce açıklandı. E, Türkiye'de yolsuzluk endeksi e, artmış. Türkiye yolsuzluk ülkeler, e, yolsuz olan ülkeler içerisinde yer aldı. Gri listeye girdi. Şimdi bu şartlar altında yani bir yönetim yok. Kimin ne dediği belli değil. Sen nasıl önleyeceksin bu şartlar altında enflasyonu? Yani sanki e, başkası çıkardı da bu kalıcı olacak, kalıcı olarak çözecek. Bunlara enflasyonu kendisi yarattı. Sayın Cumhurbaşkanı yarattı. Nasıl yarattı? Şimdi bakın iki bin on sekiz yılında Türkiye bir kur şoku yaşadı. Bu kur şokunda enflasyon Eylül-Ekim ayında yüzde yirmi beşe çıktı. Merkez Bankası bağımsızlığı kısmen vardı. Ne yaptı Merkez Bankası? Gösterge faizini yüzde yirmi dörde çıkardı. yüzde yirmi dörde çıkardığı için enflasyon yüzde dokuza düştü iki bin on dokuz Eylül ayında ve kur da altı buçuk liraya çıkmıştı, beş buçuk liraya indi. Şimdi bu hükümet bunu yaptı ve başarılı oldu. Şimdi böyle hal böyleyken sen kalkıp yüksek reel faiz, yani ondan sonra Merkez Bankası faizleri düşürdü enflasyondan sonra. Sen kalkıp hal böyleyken, böyle bir olay yaşamışken ve burada başarılı olmuşken neden Merkez Bankası Başkanı değiştirirsin, zorlarsın, tek haneli enfla-, şeye, faize zorlarsın? Yani enflasyon düşünce faizleri de düşürürsün. Ama neden bunu zorlarsın? Şimdi bunun, yani bunu bile bile enflasyon yarattılar. Yani kasıtlı demiyorum ama bilinçsiz olarak enflasyon yarattılar. Çünkü bunların amaçları farklıydı. Tabii neden e, faizi tek haneye düşürelim dediler? İşte yani ekonomide genişleme olacak, canlılık olacak. Ama güven yok. Enflasyon oldu tersine. E, bu da istikrarı daha çok bozdu.
Hı hı.
Yatırım yapılmadı, sermaye çıktı ve dolayısıyla ters tepti. Yani şimdi e, hala bu te, bunun üzerinde iddia, iddia edilmesi hala bu, yani Amerika'da yüzde dokuzlara çıkmıştı enflasyon. Merkez Bankası F E D faizi artırdı. Altı buçuğa çekti. Şimdi Avrupa Birliği'nde de Merkez Bankası enflasyon düşürmek için faizleri artırıyor. Şimdi biz daha mı akıllıyız yani? Tek haneli faizle bu böyle bir e,
Suudi Arabistan bile arttırıyor Sayın Korkmaz. Suudi Arabistan bile arttırıyor. Hani Nas falan.
e, yani dolayısıyla burada amaç farklıydı. Dediğim gibi bunların hesabı ters tepti tabii. Bunların enflasyon olacağını bilmezler, enflasyon mu etkileyecek, enflasyon mu olacak? Bunlardan habersiz bunlar. Bunların amaçları farklıydı. Bir kurarsın Türkiye'ye Döviz girsin çünkü yani döviz sorunu var. Yani yüz yirmi sekiz milyardan sonra Türkiye'de döviz sorunu başladı. E, kur artarsa döviz gelir. Mamafi yani kulislerde söylenen o gece otuz beş milyar dolar Aralık iki bin yirmi bir Aralık ayında bir gecede kur arttı. otuz beş milyar dolar para Türkiye'ye girdi diye kulislerde konuşuluyor. Ondan sonra şimdi Merkez Bankası e, bilançosuna bakıyorsun. E, dış ödemeler bilançosuna yirmi beş yirmi altı milyar dolar kaynağı belirsiz döviz girişi var. E şimdi üç beş milyar döviz girişi net hata ve noksan nedeniyle olabilir. Ama yirmi beş milyar dolar ne demek? E o zaman demek ki bunlar bırakıyorlar. Dışarıdan uyuşturucu parası da geliyor, kara para da geliyor. Sırf içeride dövizi
Sayın Korkmaz ile bağlantımızda bir e, teknik aksaklık yaşadık. E, kendisi enflasyon verilerini, e, hayat pahalılığını ve özellikle de heh, tekrar e, <laughs> Korkmaz'la birlikteyiz. Buyurun efendim.
Yani netice olarak e, böyle yani günlük politikalarla efendim işte e, algı yaratma politikalarla Türkiye bir yere gidemez. Öyle giderse bu enflasyonun daha da artacağı ve bu yüksek enflasyon zaten söylediğim gibi e, Türkiye'nin yeni kur şokları yaşayacağı hatta ve hatta hatta e, taşıma suyla değirmen dönmez. E, e, çünkü neden dönmez? Yani sen şimdi Çin'e karşı otuz sekiz milyar dolar açık vermişsin, dış açık vermişsin.
Hı hı.
Rusya'ya karşı e, bakın okuyayım size, kırk dokuz buçuk milyar dolar Rusya'ya karşı dış ticaret açığı verdi Türkiye bir yıl. Çin'e karşı otuz sekiz milyar dolar dış ticaret açığı verdi bir yılda. Bu neden bunlara, bu iki ülkeye bu kadar açık veriyoruz? Avrupa'dan kazanıyoruz, Amerika'dan kazanıyoruz. Bunlara açık veriyoruz. Neden? Çünkü orada bir kartel var. Yani Çin ithalat karteli var. Bunu hükümet bilmiyor mu? E şimdi korkusundan dokunamıyor onlara. Ve dolayısıyla e, Türkiye bir yandan dış açık veriyor.
Hı hı.
Öbür yandan gidiyor Suudi Arabistan'dan bilmem şuradan beş on milyar dolar borç alıyor. Buna çeviremeyecek ve dış borçlarda Türkiye'nin dış borçlarda bir risk, e, temerrüt riski yüksek. E, mecburen o zaman kur artacak. Ve dolayısıyla yani seçime kadar çok gideceğini bu ekonominin zannetmiyorum. Ha, seçimden sonra tabii ağır bir gelecek iktidarlara ağır bir maliyet olacak ama benim orada umudum şurada. Yani Avrupa Birliği, I M F Türkiye'ye destek verecek. Bugünkü hükümete vermiyor çünkü güven yok. İşte bugünkü hükümet Avrupa Birliği'nden, Batı'dan kopup e, Şangay e, ülkeleri işbirliği, to, işbirliğine girmek istiyor. Onun için Bat, Batı'ya karşı tepki duyuyorlar. Çünkü Batı demokrasi ister. Batı laiklik ister. Ama Şangay ülkelerinin hepsi otokrasi. Ondan sonra e, yani bir ülke laik mi değil mi ona karışmaz. E, dolayısıyla onun için bunlar eksen değiştiriyor bir yerde. Şimdi bunlar tabii ters tepecek ve dolayısıyla ekonomi daha zora girecek. Ama söylediğim gibi gelecek iktidarlar, e, e, bütün dünya gelecek iktidarları destekleyecek. Çünkü Türkiye'deki ekonomik sorunlar bütün dünyayı rahatsız ediyor. Onun için yani ben iktidar değişirse bu dengelerin değişeceğini düşünüyorum.
Sayın Korkmaz, kur şokundan bahsettiniz. Dolar, euro ve altında nasıl bir hareket bekliyorsunuz?
Şimdi dolar ve euroda artış olacak. Çünkü söylediğim gibi bu kadar popülizm, bu kadar e, yani dış açık, bu kadar cari açık e, varken yani Türkiye bunu finanse edemeyecek. Bakın bir yıl içerisinde Türkiye'nin yüz seksen altı milyar dolar e, kısa vadeli borç ödemesi lazım. E, kırk kırk beş milyar dolar cari açık beklentisi var. Yani iki yüz yirmi milyar dolar bulması lazım. Şimdi nasıl, nerede bulacak? C D S oranları yüksek, yani yüzde onla borçlanıyor. E şimdi bu şartlar altında dış borçları çevirmesi de zor. Bir de yerli, yani yabancı sermaye çıktı. Yabancı sermaye gelmiyor. E, çünkü cari açığı kapatmanın en iyi yolu doğrudan yabancı yatırım sermayesi. Ya doğrudan yabancı sermayesi, yatırım sermayesi gelmiyor. Yerli sermaye de çıkıyor. Güven yok. E şimdi nasıl yönetecek? Yani söylediğim gibi üç beş milyar dolar borç almakla e, bu değirmenin suyu dönmez. Onun için maalesef kurlarda bir artış bekliyorum ben. Yani bir yeni bir şok olabilir kurlarda seçim öncesi. Onun için döviz ve altının, e, altın da tabii dolara paralel artıyor. Artmasını bekliyorum. Şimdi gayrimenkulde bir şey var, bir balon var gayrimenkulde. Çok yüksek balonlar var. Onun sebebi de işte bu demin söylediğim e, yani yeraltı ekonomisi, kara para Türkiye'ye girişi fazla. Bunlar e, hepsi para aklamak için gayrimenkula yöneldi ve dolayısıyla gayrimenkul fiyatları balon yaptı. Bundan sonra aynı balonun devam edeceğini tahmin etmiyorum. Gayrimenkul fiyatları enflasyonun altında kalacak ama kurlar ve altın artacak.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için Sayın Esfender Korkmaz.
İyi yayınlar diliyorum ben.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.